Aç aç.
Geçin ben de çekeyim anne, atayım mı? Görüntülü arayayım mı anne?
Ya uçuyor. Aa, adam burada adam. Adam burada çıkacak şimdi karşıya. Çıkmasın ben de
Yasak mı?
Çıkacak çıkacak. Aa, geliyor.
Yapma bu.
Aa bak oturuyor. Aa, oturuyor oturuyor.
Korku trene bindik. <laughs> Korku trene. Baba korku trene bindik. Baba baba adam bağlayacak şimdi. Gördün mü?
Aa kanka geldi çıkıyor geliyor. Hadi yaşıyorsun. Bak burada burada bak.
Gördün mü anne?
Bir şey yedin mi?
Yemedim, yiyeceğim şimdi. Korku trene biniyoruz hadi. Nerede? Nerede?
Beraber beraber diyorum.
Ben korkuyorum. Ben baygınlık geçirdim burada.
Yasin. Yasin göster bakayım. Ha çekiyor. Bak bana bak.
Sonra bizim eve gideceğiz mi?
Tamam. Elini elini bırak. El, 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 el.
Oh.
Ne oğlum? İnsanlar biniyor ya, inanılmaz ya. Kocaman insanlar biniyor şunun ben bir de ben şaşırıyorum.
Ne?
Kocaman kocaman insanlar biniyor. Hey, devam et. Bekleme yapma, devam et.
Yasin çık çık.
Ya bir şey yok oğlum, tamam.
Niye tozlanmış amına koydum?
Oğlum sen çeksene videoyu.
Evet. Hadi.
Eko kaç tur biniyorsun oğlum sen buna?
Üç üç.
Oha.
Beni bak beni bak beni bak.
Şşş. Tızgı çok vuruyorum bak gözüme bak. Çok vuruyorum bak adama. Ence abi. Ben doğum günü kutlayabilir miyiz burada?
Kutlarız Yasin'i.
Oh! O sıkıntı da çek. Hadi.
Eko kaç tur biniyorsun oğlum sen buna?
Üç üç.
Oha.
Beni bak beni bak beni bak.
Şşş. Tızgı çok vuruyorum bak gözüme bak. Çok vuruyorum bak adama.
Ulan
Ence abi.
Ence abi. En doğum günü kutlayabilir miyiz burada?
Kutlarız Yasin'i.
Oh.
Oğlum yavaş.
Hadi.
Eko kaç tur biniyorsun oğlum sen buna?
Üç üç.
Oha.
Bedava bedava bedava.
Şşş. Tızgı çok vuruyorum bak gözüme bak. Çok vuruyorum bak adama. Ence abi. En doğum günü kutlayabilir miyiz burada?
Kutlarız Yasin'i.
Oh.
Oğlum yavaş.
Çık çık çık.
2, 0, 5 devam et. Bekleme yapma, devam et.
Yasin çık çık.